Bugün yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü. Karşınıza Türkiye Cumhuriyeti'nde yetişmiş bir genç kadın, bir avukat olarak çıkmak istedim. Ne yazık ki günümüzde her üç kadından biri fiziksel, cinsel, psikolojik, ekonomik, dijital ve benzeri şiddet türlerine maruz kalıyor. Ve kadına yönelik şiddetin temelinde kadın erkek eşitsizliği yer alıyor. Bu konuda bilinç kazanmak, şiddetin her türüne dur demek ve mağdurun yanında olmak bizim elimizde. Kadınların hak kazanımı mücadelesi çok dinamik bir konu. Mesela bundan tam yirmi sene, yani yeni Medeni Kanun'un yürürlüğe girmesinden önce evlenme yaşı erkekler için on yedi iken kız çocukları için on beşti. Kanunlarımızda aile reisi kavramı vardı ve son söz pek çok konuda kocanındı. Oturulacak evi aile reisi seçiyordu. Evlilik başvurusu erkeğin yaşadığı yerde yapılıyordu. Kadının kimi? Pek mühim değildi. Çocukların velayetinde son söz kocaya aitti. Bir kadının evlilik içinde pek fena muamele görmesi ya da onur kırıcı davranışlara maruz kalması bir boşanma sebebi kabul edilmiyordu. Canına kastedilmesi gerekiyordu. Ekonomik özgürlüğünü çoğunlukla kazanmasına izin verilmeyen kadın bir de yasal mal rejimi olan mal ayrılığı rejimiyle boşanması halinde ortada kalıyordu. Kadının okumasına ya da çalışmasına pek de sıcak bakılmadığından eve ekmek getiren taraf erkekti ve boşanılması halinde bütün gelir erkeğin üzerinde kalıyordu. iki bin iki yılında yeni Medeni Kanunla bu konularda eşitlik getirildi ve güzel adımlar atıldı. Güzel gelişmelerin yanında yine aynı sene Türkiye'nin alnında bir kara leke olarak kalacak Nahide Opuz davası yaşandı. Nahide Opuz eşi tarafından darp ediliyordu. Savcılığa otuz altı defa suç duyurusunda bulunduğu halde bunların altı tanesi işleme alındı. Çünkü ölüm tehdidiyle bu şikayetlerin pek çoğunu kendisi geri çekmek zorunda kaldı. Eski eşi tarafından yedi yerinden bıçaklandı ve bir kadının canına kastettiği halde Hüseyin Opuz'a para cezası verildi. Nahide çözümü eski eşinden kaçmakta ve şehir değiştirmekte buldu. Çocuklarını ve annesini yanına alarak yola çıktı. Eski eşi tarafından yolu kesildi ve Nahide'yi korumaya çalışırken annesi Hüseyin Opuz tarafından katledildi. Olayın üzerine on beş sene hapis cezası alan fail bunun sadece altı senesini yattı ve sonrasında serbest bırakıldı. Konu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşındı ve iki bin dokuz yılında dünya tarihinde bir ilk yaşandı. Türkiye, AİHM tarafından kadınını şiddetten koruyamayan bir ülke olarak otuz altı bin beş yüz euroluk tazminat cezasına mahkum edildi. Uluslararası arenada böyle bir prestij kaybını ve kadını koruyamayan devlet olarak anılmayı istemeyen Türkiye, İstanbul Sözleşmesi'nin hazırlanmasında öncülük yaptı. Ve Türkiye'nin bu sözleşmeyi imzalayan ilk devlet olduğunu biliyor muydunuz? İstanbul Sözleşmesi taraf devletlere dedi ki, sadece kadın için değil, toplumdaki her birey için cinsiyeti, ırkı, dili, dini, eğitim durumu, göçmenliği, maddi durumu hiç fark etmeksizin Ülkendeki bütün bireyleri şiddetten korumak zorundasın. Bunu dört adımda yapacaksın. Şiddeti önle, mağduru koru, faili cezalandır, destek politikaları yürüt. Ve bunu ülkendeki bütün politikalara sirayet ettir. Mesela siyasette ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum. Eşitlik fıtrata terstir. Kadının yeri evdir. Anne olamayan kadın yarımdır. Toplum içinde kahkaha atan kadın iffetsizdir. Bayanlar bile uzaya çıkabilir gibi söylemler yerine eşitliğe gerçekten inandığını hissettiren, birleştirici ve kadının saygınlığını arttıran ifadeler kullan dedi. Eğitim müfredatını düzenlemeli, aile içerisindeki iş bölümünü ve eşitliğini, kadının yerinin ev olmadığını empoze etmelisin diyordu. Basında ve medyada kadının onurunu yüceltecek şekilde yayınlar yapmalısın. Mesela kadını her bölümünde şiddete uğrarken, aşağılanırken, dövülürken, ağlarken göstermek yerine el üstünde tutmalısın diyordu. Türkiye'de İstanbul Sözleşmesi dayanak alınarak iki bin on iki yılında altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa çıkarıldı. Bununla birlikte şiddete sadece uğrayan değil, uğrama potansiyeli olan insanlar da koruma altına alınıyordu. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa canı tehdit altında olan insanların hızlı bir şekilde korunması ve şiddetin önlenmesi anlamında çok önemli bir yasa olup İstanbul Sözleşmesi'nin iç hukukumuzdaki görünümüdür. Ancak iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanı kararnamesiyle İstanbul Sözleşmesi feshedildi. Ve bu fesih kararı hukuka aykırıydı. Çünkü Cumhurbaşkanı kararnamesi temel hak ve insan özgürlüklerini konu alan bir uluslararası sözleşmeden norm olarak alttaydı. Bir yönetmelikle kanunları değiştiremeyeceğiniz ya da anayasaya aykırı bir kanunu yürürlüğe sokamayacağınız gibi bir Cumhurbaşkanı kararnamesiyle de üst norm olan uluslararası bir anlaşmayı feshedemezsiniz. Bir avukat olarak söylemek boynumun borcudur ki İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa yaşatır ve onurumuzdur. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi, ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükseltilmeye layıksın. Bu yolda yan yana bir arada çok güçlüyüz. Toplumsal olarak çok daha büyük bir farkındalık kazandığımız, kadının sesinin kısılmadığı, mağdurun yanında olunduğu, failin cezasız kalmadığı ve caydırıcılığın sağlandığı, kadınıyla erkeğiyle eşitlik yolunda birlikte yürüdüğümüz günlere asla yalnız yürümeyeceksin.